Isparta'nın yüksek kesimlerinde gül hasadı sürüyor. Dünya gül yağı üretiminin %65'inin yapıldığı kentte güllerin açmasıyla üreticiler hasada devam ediyor. Günün ağarmasıyla Aksu ve Eğirdir ilçelerinin yüksek kesimlerinde yetişen güllerin fabrikada damıtma sistemiyle suyu ve yağı çıkartılıyor. Yüksek kesimlerdeki güllerin yağ kalitesi açısından daha iyi olduğunu ifade eden üreticiler, sabahın erken saatlerinde topladığımız içinse yağ oranı fazla çıkmaktadır. Tüm Türkiye'yi gül bahçelerini görmeye davet ediyoruz ifadelerini kullandılar. Isparta'da 1 litre gül yağı 4 ton gül çiçeğinden elde ediliyor. Dünya piyasasında kozmetik ve parfümeri alanında kullanılan ve geçtiğimiz yıl 12 bin euroya kadar çıkan 1 kilogram gül yağının litre fiyatı Türk parasıyla 425 bin liraya yaklaştı. Elde edilen gül yağı başta Fransa olmak üzere İngiltere, Amerika, Hindistan ve Japonya gibi dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor.